İman nurunu artıracak. İman nurunu artıracak. İmanını artıracak. Sonra vereyim. Ha. İman nurunu artıracak. Sohbeti artıracak. Bakın bir şey söyleyeyim, çok ilginizi çekecek. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam zamanında sahabenin elinde Kur'an yok muydu? Vardı. Niçin Kur'an'dan o kadar istifade edemediler de Resulullah'ın sohbetinden çıkmıyorlardı? Sohbet inşa eder insanı. Evet, inikas ve insiba var. Çok önemlidir bu sohbetler. İstanbul'un, bu memleketin, Deccal'ın veya işte girmesinin, çökmesini, hilafetin çökmesini ustad maddi sebebin dışında manevi bir sebebi sayıyor. Manevi sebebi söylüyor. Manevi sebep de bin yerden fışkıran medreselerdeki muzakere ilmiyenin kalkmasıdır diyor. Şu muzakere ilmiye. Sohbet ise, sohbet bunlardır. Ders ise cumartesi dersi, aşağıdaki ders. Umumi. Yüzlerce insana hitap etmek. Bu muzakere ilmiye. Muzakere ilmiyenin bu kalkmasıdır diyor. O kadar çok önemli. Bakın Kur'an yok muydu? Sahabeyi inşa eden sohbetti. Sohbet demek peygamberin ders arkadaşları demek. Çünkü canlı Kur'an'dı. İnikas, insiba var.